Düşürülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın nasıl değerlendiriyorum?
Ya bu krizde insanlar ev alabilir mi sizce?
Vatandaşın bir alım gücü yok ki. Dalga geçiyorlar.
Sizin eviniz var mı?
Hayır yok.
Almayı düşünüyor musunuz?
Hayır düşünmüyorum.
Emekli misiniz?
Yok, ev hanımıyım. Tek çalışanımız var. O da emekli. Mümkün değil. Önceden bir emekli maaşıyla bir ev alınıyordu. Çünkü işçi de olsa, memur da olsa emekli olduğunda bir ev sahibi olabiliyordu. Ama şimdi yok. Mümkün değil.
Peki ne, bunun çözümü nasıl olacak? Böyle mi devam edecek?
Bu hayır, devam etmesini kimse istemiyor. Bu bize bağlı. Kullanacağımız oylara bağlı. Bizim seçimlerimize bağlı. Bunu idrak edersek sanırım olur.
Yani şu an ev almak değil, insanlar ay sonunu getiremiyor. Nasıl ev alabilirler ki? Yani imkansız gibi bir şey şu an benim için.
Sen e, baba yanında mı oturuyorsun?
E, ailemin yanında kalıyorum, evet.
Sizin mi?
Bizim.
Baban ne iş yapıyor? Çalışıyor.
Babam hayatta değil. Yani evet.
Nasıl geçiniyorsun?
Ya işte bizim dedemizden kalan birkaç daire var. Onun kirasıyla yani. Onun öyle o şekilde.
Sen öğrenci misin?
Ben mezun oldum geçen sene Türkçe öğretmenliğinden. Bu sene K P S S'ye çalışıyorum. Yani a- ayrıyetten bir dershanede de öğretmenlik yapıyorum şu an.
Hı, devam ediyorsun.
Evet.
Nasıl peki maddi durum?
Yani şu an bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Yani evet, ay sonu zor geliyor ama bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Tabii ki hayır.
Yani insanlar ev alabilir mi? Ve devletin bu şekilde önlem almasını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şöyle hani en son bir tam haberi dinlemedim ama hani konut kredilerinde bir e, yüksek yılda vade farkı, hani faizlerin sıfır doksan dokuz olduğunu gördüm galiba. Yani olumlu bir adım gibi. Bilmiyorum ama hani bana sorarsan hani ailem de aynı şekilde hani ev konusunda bayağı mağduruz. Hani alma planımız yakın vadede zaten yok. Ama hani olabilir mi? İyi bir adam aslında gibi faiz oranının düşük olması düşünülebilir.
Abi bak ben ki, ben yeni yeni evleneceğim abi. İki ay sonra düğünüm var abi. Allah seni inandırsın. yedi bin, yedi bin lira, yedi bin buçuk lira para alıyorum abi ben. Düşün, asgari ücret almıyorum. Asgari ücret alsam hiç evlenemem zaten. Hiç ne düğün yapabilirim, ne bir şey yapabilirim. yedi buçuk milyar maaş alıyorum. üç milyar kira ödüyorum ben. üç milyar kira ödüyorum. Artı bunun doğalgazı var, elektriği var, suyu var, cartı var, curtu var. Ne yaptı? dört buçuk yaptı. dört buçuk evi kapattık. Artı ben ne yiyeceğim abi? Ben ne, ne yiyeceğim? bin lira alışveriş yapıyorum, geliyorum eve abi bir şey kalmadı. yedi bin liraya hiç para kalmıyor. Yani ben onu demeye çalışıyorum. Ben yedi buçuk bin liraya geçinemiyorsam asgari ücret alan adam nasıl geçinsin? Nasıl para ödesin? Olmuyor yani. Hiçbir ekonomi diye bir şey yok abi. Ekonomi diye bir şey kalmadı.
Şimdi ben de bunu soruyorum. Devletin buna önceden vermesi gerekirken konut kredileri
Abi saçma saçma. Yani saçma. Adam önceden çalışıyordu. Önceden çalışıyor ya, parası vardı. Gidip ev alabiliyordu. Ha şimdi şey veriyor ya abi, konut kredisi veriyor ya. Boş yani. Neye veriyor abi? Zaten ben çalışıyor, çalışırken alırdım. Sen o krediyi bana niye veriyorsun? Ben niye ben kredi borçlarına ödeyeyim, para veriyorum?
Önceden tuvalet tuvaletin parası bir T L'ydi. Şu an tuvaletin parası dört T L.
Abi düşün yani, ben yedi buçuk lira para alıyorum, geçinemiyorum.
Tuvalete bile geçemiyoruz.
Geçinemiyorum. Ben yedi buçuk liraya geçinemiyorsam asgari ücret alan adam nasıl geçinsin? Yok abi, ekonomi diye bir şey kalmadı.
Ya ben yirmi yaşındayım. Yani on sekiz yaşında ekonomi düşünmeye başladıysam ben bu yaşımda. Yani bilmiyorum bu nasıl bir döneme girdik, gerçekten bilmiyorum. Okuyacağız. Ya okuyamıyoruz da artık yani öyle bir şey oldu ki okuyunca mezun oluyoruz, yine bir şey olamıyoruz. Yani ekonomi mahvolmuş derecede şu anda ve yani on sekiz yaşındaki çocuk ekonomi düşünüyorsa bu devirde, yani bilemiyorum sonumuz ne olacak, gerçekten bilemiyorum. Ya Allah yardımcısı olsun herkesin. Yani evet, iki yıllara verdim. E, bu sene barajı da kaldırdılar. Niye? Devlet para kazanacak bizim üstümüzden. Bu yüzden bara- baraj kaldırıldı. Boştan bir üniversite gitsin, devlet kazansın. E kazansın devletimiz, yapacak bir şey yok. Okuyunca da bir şey olamayacağız. O da ayrı bir konu. Ona da bir şey diyecek bir şey yok.